Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bugün sizlere bir video çekiyorum. Daha doğrusu video çekiyorum da çektiğim videoları yükleyemiyorum. Aslında e, stokta bir bayağı bir video biriktim. Ama bugün inşallah yüklenir. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün e, Fed faiz arttırdı. Borsalar coştu, borsalar yükseldi. Doğru değil mi? Normalde açıklamalar ne yöndeydi? Bilanço daraltacağız. Faizleri arttıracağız. Ya sıralı bir şekilde arttırırız ya da fazla fazla arttırırız dendiğinde olay neydi? Normalde piyasaların nasıl tepki vermesi gerekiyordu? Piyasalar değil mi? Çökerdi. Çünkü Fed faiz arttırıyor, paralar çekiliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi bakın tekrardan söylüyorum. Bizim öngörülerimizin doğru çıkmasının nedeni tamamen neyi, neden, niçin yaptığıdır sevgili arkadaşlar. Bu sebepten dolayı Fed'in faiz arttırmasının nedeni global çaptaki enflasyonu düşürmek sevgili arkadaşlar. Global çaptaki enflasyon düşürünce ne olur? Enf-, düşük enflasyon ortamında arkadaşlar ne olur? Enflasyon düşük olunca ne olur? Yani şu an kendimiz de Türkiye'de enflasyon ortamında yaşıyoruz. Piyasalar neyi fiyatlar? Piyasalar reel piyasanın, eee, daha güzel bir şekilde kazançlar bırakacağını, insanların daha çok alışveriş yapacağını, insanlar daha çok alışveriş yapınca daha çok personel ihtiyaç duyacağını, yani istihdamın yükseleceğini, yani ekonominin artık bir istikrara kavuşmaya gideceğini fiyatlar arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da emtia fiyatları düşer. Neden emtia fiyatları düşer? Altını, osu busu. Neden düşer? Çünkü onlar emtia fiyatları temettü veren bir, e, yapı değil arkadaşlar. Faizi olan bir yapı değil. Bu sebepten dolayı insanlar hisselere yükselir. Çünkü ülke dünyada enflasyon bitince işsizlik azalır. Büyümeler daha, e, istikrarlı bir şekilde gerçekleşir. Bu sebepten dolayı da bir boğa piyasası yaşanır. Şimdi arkadaşlar bugün yaşadığımız piyasa, e, bugün yaşadığımız olay aslında bir fragman. Öyle diyeyim size. Bugün yaşadığımız olay bir fragman. E, bu yaşadığımız olay, e, fragman ve bunun, e, devamını göreceğiz. E, dünya üzerindeki belirsizlikler ortadan yavaş yavaş kalkmaya başladığında borsalarda ciddi bir şekilde yukarı yönlü, e, hareketlenmeler göreceğiz. Şu anda zaten, e, özellikle Amerikan borsası ucuz. Ben daha fazla alım yapmak için S and P'nin ortalama olarak, e, üç bin sekiz yüzlere, üç bin yedi yüz ellilere gelmesini de bekledim. Şimdi burada yalan da söylemeyeyim. Ama halihazırda zaten benim belli bir portföyüm var arkadaşlar. E, bu sebepten dolayı da Kazandık. Yani kazanmaya devam ediyoruz. Biraz düşer, biraz yükselir, biraz düşer, biraz yükselir de artık şimdi Amerika Merkez Bankası'nın adım atmasıyla birlikte e, piyasaların istikrara kavuşabilmesi öngörülüyor. Adamlar bugün dedi ki gelecek olan veriler neticesinde adımlarımızı daha da yoğunlaştırabiliriz, daha da sıklaş-, sıklaştırabiliriz. Şimdi bu adamlar e, dünyada e, ekonomiyi çökertmek için adım atmıyor arkadaşlar. Şimdi bu adamlar ekonomi çöktüğünde ekonomiyi düzeltmek için adım atar. Ekonomi durgunlaştığında ekonomiyi hızlandırmak için adım atar. Bu yüzden dolayı da e, hiçbir zaman siz şunu fiyatlamayın. Eldeki riskli varlıklarımı çıkartayım. Yani riskli varlıklardan kastım e, hisselerdir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Aman bunları elden çıkartayım, bunlar e, gitsin, altına geçeyim, şuna geçeyim, buna geçeyim tarzı düşünceler e, bence e, yaşınız orta yaşsa e, ve e, birikiminizi ileride daha güzel bir şekilde e, katlamayı düşünüyorsanız gerçekleştirmeyin arkadaşlar. E, şimdi ben kısa video çekeceğim. Kısa video çekeceğim ki daha çabuk bir şekilde yüklensin. Bu yüzden dolayı hemen şöyle bir bakalım. Tahvil tarafına baktığımızda arkadaşlar <clears throat> Amerikan on yıllıkların yükseldiğini görüyoruz. Çünkü artık dolar değer kazanıyor. Doların değer kazanması demek arkadaşlar, e, şimdi hem hisseler de yükselecek hem de maalesef ülkemizde dolar da artış yönüne gidecek. Ama dolardaki artış yönüne gittiğinde bizim ülkemizin uygulayacağı politikalar ne olacak? Bunları kestirmemiz, gözlemlememiz gerekiyor. Ee, bakalım yarın da Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Burada nasıl bir adım atacaklar? Ben bir adım atacağını düşünmüyorum. Bekle gör taktiği yapacaklardır arkadaşlar. Yapılan bu işlemlerin piyasaya etkisini e, gözlemleyeceklerdir. Zaten Amerika dünyadaki parayı kendine çekiyor. Dünyadaki parayı kendine çekince tahvillere gelen para sadece tahvillerde kalmayacak arkadaşlar. Ee, şimdi tahvillere gelen paralar da aynı zamanda Amerika'ya giriş olduğu için Amerika'da riskli varlıklara daha da çok yatırım olacağını düşünüyorum. Geçmişte de böyle olmuştu, bugün de böyle olacak. E, rally'de daha uzun soluklu süreçler yaşayacağız. Daha pandemi bitecek arkadaşlar. Daha savaşta bitecek veya anlaşmalar daha belirgin bir şekilde sağlanmış olacak. Bir şeyler daha da netlik kazanacak arkadaşlar. Daha sonrasında baktığımızda enflasyon düşecek arkadaşlar. Enflasyondan düşük veriler gelecek. Keza işsizlikte enflasyon düşünce üfeler tüfeler düşecek. Bunların hepsi e, verilerin iyi gelmesi demek, borsaların her zaman yukarıya çıkması demek. Bu yüzden ben e, bahsettiğim gibi biraz uzunca bir süre ayı piyasasına gireceğimizi düşünüyorum. Pardon, boğa piyasasına gireceğimizi düşünüyorum. Boğa piyasasına şimdi girdik mi?
Diye düşünürseniz, şimdi piyasanın e, paralarını hisselere yatırma konusundaki e, güdüsünü bugün gördünüz arkadaşlar. E, hiçbir zaman e, hiçbir zaman dünya e, ne olacağı belli olmayan bir pozisyonda olmaz arkadaşlar ekonomik açısından. E, toparlanacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Zaten e, V I X endeksine baktığımızda da görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? V I X endeksinde yüzde onluk bir düşüşle yirmi yediye gelmiş. Bu otuz ikilerdeydi, otuz üçlerdeydi arkadaşlar. Yani piyasadaki risklerin azaldığını görmüş oluyoruz böylelikle arkadaşlar. Fed'in yaptığı bu hamlelerden dolayı. Diğer türlü e, bu hamle faiz arttırım yönünde bir sıkıntısal bir durum olsaydı arkadaşlar bu risk endeksi daha da yukarı çıkardı arkadaşlar. Ve o zaman da riskli yatırımlardan ziyade hani altın, gümüş vesaire gibi pozisyonlara paralar kayardı sevgili arkadaşlarımız. Emtia grubuna baktığımızda da emtia grubundaki düşüşler de artık e, göze çarpıyor. Enerji fiyatlarındaki düşüşler olsun arkadaşlar. E, altındaki yatay seyir olsun. Altının onsu uzun vadede daha da aşağı gelecektir. Büyük ihtimalle iki yıl içerisinde bin dört yüz ila bin altı yüz bandında olacağını düşünüyorum. Bu yüzden dolayı ben hani şu görüşte değilim bu aşamada iki bin beş yüz üç bin arasına gelecek tarzı bir pozisyonda olmayacak. Zaten öyle bir pozisyonda olursa riskli varlıklar e, aşağı yönlü büyük bir belirsizlik yaşardı. Şu anda o belirsizlikleri yaşatacak bir ortam yok. Ha yarın bir gün üçüncü Dünya Savaşı çıkar. E, çok sert resleş-, resleşmeler gerçekleşir savaş çıkmasa bile. Bunlar tabii ki e, artık altına yatırımları daha da e, tetikleyebilir ama şu anda öyle bir durum yok. Her seferinde NATO'da diyor, Amerika'da diyor, biz diyor Ukrayna topraklarında Rusya ile savaşmayacağız diyor. Veya Rusya ile doğrudan bir savaş yoluna girmeyeceğiz diyor. Çünkü artık bu tar-, bu tarz devletler olayı farklı bir yöne getiriyor arkadaşlar. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gördüler ki savaşla bu iş olmuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ama savaşı tetikleyen ülkeler olursa Çin olur. Savaşı tetikleyen ülkeler olursa Rusya olur. Bunlar e, batılı devletlere ve Amerika'ya çeşitli şeyler yaparlarsa bu yap, çeşitli yaptırımlarla karşılaşırlar her zaman. Ama e, olayın daha farklı yönüne gitme ihtimali olmaz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu uzatmayayım. Daha sonra daha detaylı bir video çekerim. Çektiğim videoları da sizlerle paylaşmaya çalışırım ama dediğim gibi çektiğim videoları yüklemiyorum. Hep YouTube hata veriyor. Yükleyemediğimden dolayı da sizlerle paylaşamıyorum sevgili arkadaşlar. Neyse, şu anda görüşmek üzere. Hoşça kalın.